püf noktası. Püf noktası nedir? İsmi Allah olanı, İslam dini tanımlamasıyla anlatılan evrensel sistemi ve de ben kimim, neyim sorularının cevaplarını anlamanın. Niçin bu konularda sapmalar meydana geliyor? Niçin bir yerlerde takılınıp konunun tam resmini göremiyoruz. Niçin Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla değerlendirip olayı bütün açıklığıyla seyredemiyoruz? Elbette bu düşünebilen beyinlerin sorunu. Düşünmeden yalnızca söylenenleri taklit ederek yaşayanlar için böyle bir sorun yok. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın bildirdiklerinin hakkıyla anlaşılabilmesi için Kur'an-ı Kerim'de belirtilenlerin değerlendirilebilmesi için öncelikle şu iki gerçeği çok iyi anlamak zorundayız. Bir, anlatılan sistemin evrensel boyutu. İki, anlatılan sistemdeki kişinin yaşam boyutu. Bu konuları derin düşünme, hissetme ve yaşama uğraşı olan tasavvuf çalışmalarında iki seyirden söz edilir. 1. Seyri afaki. Evrensel gerçekleri fark etmek. 2 seyri enfüsi, kişisel, içsel gerçekleri fark etmek. Bu iki seyirden birincisi ismi Allah olanın ilminde yarattığı evrensel sistem ve düzenin tanınması sürecidir. Ki buna seyri afaki denir. İkincisi ise Kişinin kendi hakikatını, nefsini, içsel özelliklerini tanıması çalışmalarıdır. Buna da seyri enfüsi demişlerdir. Kur'an-ı Kerim pek çok ayetinde hem seyri afaki hem de seyri enfüsi yönünden fark edilmesi gerekli olan gerçekleri açıklar. Şayet kişi o ayetleri yalnızca bir yönü ile değerlendirirse konunun diğer yanından mahrum kalarak o yönde bir düşünsel sapma içine girer. Neden bu böyle olur? Çünkü bir yanlış algılama sonucu olarak Kur'an evrensel sistem sünnetullah ve bunu yaratanı açıklayan kitap olmak yerine yukarıdaki bir tanrının buyruk kitabı kabul edilmiştir. Oysa tüm gelmiş geçmiş hakikat ehli evliyaullah tasavvuf ehli bunun böyle olmadığını anlatmaya ve yaşatmaya çalışmışlardır. İsmi Allah olanın ne olduğunu Hz. Muhammed'in açıkladığı Allah isimli kitabımızda bugüne kadar üzerinde durulmadık bir şekilde irdelemeye çalıştık. Eğer o kitabı iyi anlayıp açıklamaları iyi değerlendirebildiysek, holografik evren gerçekliğinden yola çıkarak, insanda ismi Allah olanın ne şekilde zahir olduğunu, açığa çıkmakta olduğunu fark edebiliriz. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın bahsedip bize fark ettirmeye çalıştığı gerçeklik, Tanrı ve Tanrılık kavramının olmayışı gerçeği yanı sıra ismi Allah olanın ne olduğudur. Kur'an-ı Kerim bunu açıklar ve anlatır bize. O yüzden biz de sürekli olarak ismi Allah diyerek yalnızca isminin Allah olduğunu, ismin resminin yapılmasından, düşünülmesinden kaçınılması gerektiğini. Bu isimle neye işaret edilmekte olduğunun çok iyi incelenip, sorgulanıp, irdelenip anlaşılması gerektiğini anlatmaya, yazmaya çalışıyoruz. Yazdıklarımızı okumakta yetersiz olanların tüm eleştirilerine rağmen. Evet, evrenin zatı kayyum olanın zatı ile kaimdir. Ama evren tanrı değildir. İnsanın zatı kayyum olanın zatı ile kaimdir ama insan tanrı değildir. Evren ismi Allah olanın bildirilen kadarıyla isim ve sıfatlarının özellikleriyle var olmuştur ve sonsuza dek de böyle olacaktır. İnsan ismi Allah olanın bildirilen kadarıyla isim ve sıfatlarının özellikleriyle var olmuştur ve sonsuza dek bu böyledir. Evren Haydır. Diridir, canlıdır. Çünkü Allah haydır. İnsan haydır, diridir, canlıdır. Çünkü Allah haydır. Evren şuurludur. Çünkü Allah alimdir. İnsan şuurludur. Çünkü Allah alimdir. İlim sıfatının açığa çıkışı şuur adını alır. Evren ismi ve resmi ardında uluhiyetinin gereği olarak vahidiyeti ile aşikar olup rahmaniyeti ile her an yeni bir yaratışını ve oluşumu sürdüren dilediğini var kılan Rabbül Alemin'dir. İnsan ismi ve resmi ardında uluhiyetinin gereği olarak vahidiyetiyle aşikar olup, rahmaniyetiyle her an yeni bir yaratış ve oluşumu sürdüren, dilediğini var kılan Rabbül Alemin'dir. İşte bu şekilde evrende açığa çıkan her mertebe, aynıyla ve mikrosuyla insanda mevcuttur. Ki bu yüzden insan kendini tanıyabildiği ölçüde evreni tanıyabilir. İşte bu yüzden Resulullah zerre küllün aynasıdır uyarısını yapmıştır. Bu anlaşılsın diye. Uluhiyet hakikati insanın zatını yaratırken kendine ayna kılmış, vahidiyetiyle onu vahid yapmış, rahmaniyetiyle her an ondan yaratışta bulunmuş rububiyeti ile insanın tüm fiillerinin haliki olmuştur. Evrende vardır arş, kürsi, yedi kat sema ve yedi kat yer. İnsanda vardır arş, kürsi, yedi kat sema ve yedi kat yer. Evren vardır tüm melekler ile. insan vardır tüm melekler ile. Ve hakikat sonrasında dördüncü basamakta marifetullah ihsan edilmiş olanlar bu mecazların sistem içinde neye işaret ettiklerini çok iyi okurlar. İkra onlarda zahir olmuştur. Bilirler arştan murat nedir? Kürsi neye işaret eder? Melekler hangi sistemin kuvveleridir? Her ne ararsan kendinde ara işareti işte bu yüzdendir. Kendini tanırsan mikro alem olarak evreni de tanırsın makro alem olarak. Ve böylece anlarsın, bilirsin. Alemlerin Rabb'ı kimdir, nedir? Seyri enfüsi insanda nefsini bilme diye anlatılan olaydır ki bunu nefs nedir isimli sohbet kasetimizde anlatmıştık. Web sitemizde ahmetulusi.org sitesinde bu kaseti bulup dinleyebilirsiniz. İşte bu gerçekliği öğrenmeye başlayan seyri enfüsi düşünce yolcuları bir anlayış durağında kendini hak olarak görmeye başlar. Bunun ötesinde de ben hakkım dilediğimi yaparım her şey bana muba noktasına saplanır. Buna mülhime nefs bilinci. Hakikatına dair ilham alan bilinç denir. Ki biz bunu mülhime girdabı olarak tanımlıyoruz. Bu konunun detayı gene web sitemizde mülhime bilinç isimli sohbette mevcuttur. Eğer bu düşünce yolcusu, tefekkür yolcusu burayı aşamayıp mutmainne bilince ulaşamazsa bir süre sonra emmare bilinci ağır basarak mülhime bilgisiyle de firavunlaşarak herkesi ve her şeyi yanlış kendini mükemmel görüp her şeyi mubah kabul ederek kendi kendini helak etmiş bir halde bu dünyadan ayrılır. Sonu hüsran olur. Bu yolda nice başlar kesilir, hiç soran olmaz. İle işte bu kayıplara işaret edilir. Evet, insan kendi hakikatını meydana getiren Tüm bu gerçeklikler yanı sıra elleriyle yaptıklarından sorumludur. Yani her an daha önce yaptıklarının sonuçlarını kaçınılmaz bir şekilde yaşamak durumundadır. Vurgulayalım ki kendinden ne açığa çıkmışsa düşünce veya fiil olarak kişi bunun sonuçlarını kaçınılmaz bir şekilde yaşamak durumundadır, zorundadır. Bir diğer deyişle bugününüz dününüzün sonucudur. Eğer bugününüzden memnun değilseniz dün yaptıklarınızı tekrar etmeyip yarın memnun olacağınız davranışları ortaya koyunuz. Bu, bu anlattıklarımız eğer anlaşıldıysa, şimdi gelelim konunun püf noktasına. Hz. Ebu Bekir'in en mükemmel şekilde vurguladığı üzere Allah'ı idrak, idrak edilemeyeceğini idraktır gerçeğini gözden kaçırmamak kaydıyla anlatmaya çalışalım bu püf noktasını. Kur'an-ı Kerim'de Allah ismine bağlı olarak anlatılan olayları daima hem evrensel boyut itibariyle evrenin özünde, hakikatinde, bilinci içinde hem de insan ismiyle işaret edilenin varlığında ve hakikatında olarak düşünmek gerekir. Daha önce de işaret ettiğim üzere gerek ayet el kürsi, gerek kul Euziler ve gerekse huvallahu lezila la ilahe illahu diye başlayan tüm tanımlamalar hep evren boyutlarıyla aşikar olanı hem de insan ismi altında açığa çıkanın çıkış mertebelerindeki özelliklerini anlatmaktadır. Eğer bu cümlemi anlayabildiyseniz işte bu durumda anlaşılır ki sığınılan Rab nerededir? Nedir? sığınılan melik nedir? Sığınılası ilahin Nas neresidir? Bir diğer ifade şekliyle Allah isimleri hem evrensel boyutta hem de insanın varlığındaki rububiyet mertebesinde bulunan özelliklerdir. İşte bu yüzdendir ki Kur'an'ı anlamak için okumaya başladığımızda Allah'a ait diye anlatılan tüm özelliklerin hakikatimizi meydana getiren esma olduğunu fark etmek, gelecekte karşılaşacağımız sonsuz olayların dahi hep bu özellikler kapsamında karşımıza çıkacağını ve bizim de kendimizdeki bu özellikler kapsamında onlara karşı ne tür davranışlar ortaya koyabileceğimizi bilmek zorundayız. Özet. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için dikkat etmemiz gereken öncelik onun ötede bir Tanrı'dan gelen ferman olmadığını fark etmek ile başlar. Bundan sonra yapılacak iş o yüce kitabın Allah ismiyle evrenin ve insanın hakikatındaki özelliklerden ve sünnetullah'tan söz ettiğini idrak ederek olgunluğa giden yolda yürümeye başlamaktır tefekkürle. Kesinlikle bilinmesi ve göz ardı edilmemesi zorunlu gerçek de şudur ki ismi Allah olan evren içle evrenleri ve insanları ilminde kendi isimlerinin işaret ettiği özelliklerle yaratmış olandır. Ne insanın ne de evrenin tanrısallığından asla söz edilemez. Zaten bugüne kadar hiçbir şuur sahibi de Allah olduğunu iddia etmemiştir.